Evet, iyi günler diliyorum. Bugün aramızda 9 Eylül Üniversitesi Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihi Enstitüsü kurucu müdürü Profesör Doktor Ergün Aybars hocamız var. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Bugün kendisiyle İstiklal Mahkemelerini konuşacağız, inceleyeceğiz. Hocam hemen sormak istiyorum. İstiklal Mahkemeleri neden kuruldu, nasıl çalıştı ve sonuçları ne oldu?
İstiklal Mahkemeleri Atatürk'ün Balkan felaketi, Birinci Dünya felaketiyle perişan olmuş olan ve kayıtsız şartsız teslim olmuş olan Osmanlı Devleti'nin Anadolu topraklarının yağmalanması sürecine girildiği sırada 19 Mayıs'ta Samsun'a ayak basar ve gördüğü manzara Anadolu'nun yağmalanmak için Paris'te paylaşılmak üzere görüşmelerin devam ettiği. Bu manzara karşısında tek düşüncesi vardır. Milleti bir araya getirip onu vatanı kurtarmak için ikna etmek ve bir Türk ulusunu Edirne'den Ağrı'ya kadar, Kars'a kadar, nereye kadar olursa Türk milletini, Anadolu insanını bir araya getirmek ve böylece İstiklal bu savaşı kazanmak ve emperyalizmin boyunduruğuna girmemek. Bunu başarabilmek için Erzurum Kongresi'ni, önce Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Amasya Genelgesi bir ihtilal bildirisidir. Dolayısıyla orada ne diyor? Milletin varlığını, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve iradesi kazanacaktır diyor. Bütün stratejisini bu eksen üzerine oturttu. Taktiklerini de buna göre yaptı. Erzurum'a gitti. Erzurum Kongresi'ne katıldı. Erzurum Kongresi yerel bir kongre olarak başlamıştı. Ama Atatürk onu bir ulusal kongreye çevirdi. Ve toprak kaybı yok, yapılmayacak ve azıldıkları bir şey yapılmayacak ama Türkiye birlikte hareket ederek vatanı bir arada tutacak ve orada bir heyeti temsiliye kurdu. Bu bir başlangıçtı. Bu heyeti temsiliyeyi Sivas Kongresi'nde tekrar yeniledi, daha da büyüttü. Ve heyeti temsiliye ve dolayısıyla da kongre, Sivas Kongresi'ni de bir meclis gibi kabul etti Atatürk. Ve bu kongreden, yani Sivas Kongresi sırasında bütün şeyleri, valileri, İstanbul valilerini kovdu. Kendi adamlarına tayin etti. Kolordu komutanı Tümen Komutanı, 20. Tümen Komutanı Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Komutanı tayin etti. Ve Batı Cephesi'ndeki Kuvayi Milliye'ye ve müdafaa-i hukuka asker toplama, vergi toplama ve ceza verme yetkisi verdi. Şimdi görüyorsunuz bir devlet var ortada. Fiilen bir devlet kurulmuş, vali tayini yapıyor, komutan tayinini yapıyor ve yargı verme, asker toplama şeyini yapıyor. Dolayısıyla bütün bunları yapan Atatürk daha sonra Ankara'ya geldi ve Ankara'da 23 Nisan 1920 günü Amasya Genelgesi'ndeki irade-i milliyeyi milli egemenliğe çevirerek mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir devletin varlığını, bir ulusun varlığını birleştirdi. Artık ortada bir millet meclisi vardı. Bu meclis kararları artık meclisin yönetenlerin, onun kurdukları hükümetin şeyleri oldu, kararları oldu. Ve İstanbul hükümetini tanımadı. Ve hatta meclisin kurulmasını engellemek için Şeyhülislam'ın yazdığı fetvalar, şeylerin Anadolu'da Kuvayi Milliyecilerin öldürülmesi, katledilmesi vaciptir diye fetvalar, Padişahın Atatürk'ü ve bütün Fevzi Çakmak dahil, İnönü, Rauf Bey, Halide Edip Adıvarlar 28 kişinin idamlarını onaylaması Vahidettin'in. Bunlar tabii ki bardağı taşıran artık son damlalar oldu ve dolayısıyla bu ihanet karşısında Büyük Millet Meclisi bir karar aldı. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkardı. 29 Nisan, yani 23 Nisan'dan 6 gün sonra. Bu Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nu çıkarmanın iki sebebi vardı. <coughs> Pardon. İstanbul'un bu ihanetine karşı bir vatan ihaneti kanunu, iki, asker kaçaklarını. Asker kaçıyor. Yani cepheye asker gönderecek asker kuram bulamıyorsunuz. Böyle bir tablo var. Dolayısıyla asker kaçaklarını da yargılamak üzere Hıyanet-i Vataniye Kanunu kullanılmaya başlandı. Ama asker kaçağı yakalanıyor. İşte bir sene hapse mahkum oluyor. Oysa 2 sene hapse Atatürk'ün derdi o değil. O askeri ikna edip ya da gerekiyorsa korkutup cepheye sevk etmek. Dolayısıyla bunu başarılmadığınca, yani normal mahkemeler, askeri mahkemeler başaramayınca bunu Tevfik Rüştü Dışişleri Bakanımız
Saraçoğlu.
Rıza
Şükrü Saraçoğlu.
onun şeyiyle oturup konuştular ve Fransız devriminin ihtilal mahkemelerinin örneğini alarak meclise önce ihtilal mahkemeleri adını koyalım dediler. Tepki geldi. Terör mahkemeleri diyenler oldu, kuralım diyenler. O da tepki geldi. Ama sonunda dediler ki yaptığımız savaşın adını koyalım. Ve onun üzerine İstiklal Mahkemeleri adı kondu bu mahkemelere. Ama kanunun adı Hıyanet-i Vataniye, kanun adı Firariler Hakkında Kanun. Onun birinci maddesinde İstiklal Mahkemeleri kuruluyor ve İstiklal Mahkemeleri kararlarını anında verebilir. İdam dahil temyizi meclis tarafından kendisine verilmiştir. Yani temyizi yoktur. İnfaz hemen yapılır. Bu mahkemeler, Fevzi Çakmak 14 İstiklal Mahkemesi kurulmasını istedi. Cephe gerisini, güvenliğini sağlayabilmek için. Isparta'dan tutun Eskişehir'e kadar gelen alanda bir büyük şey var. Ayrıca Pontus isyanları var. Samsun havalisinde, Amasya havalisinde. Bunlara karşı da düzenli bir ordumuz kuruldu. İlk ordumuz merkez ordusudur. Pontus'u yok etmek için, Pontus eşkıyasını, katillerini yok etmek için kurulmuştur. Şimdi bu yani Yunan'a karşı asker varmadan arkadaki cepheyi güvene almamız lazımdı. Bunun için merkez ordusu Nurettin Paşa bu işi halletti. 11 bin küsür Pontus çetecisi öldürüldü ve Pontus eşkıyasının arkasında, dikkat edin, Amerikan Merzifon Koleji. Merkez bu. Ama bu yıllardan beri başlanmış bir şey. Sadece 1919'da başlamış bir şey değil. Yıllardan beri. Mesela Bolşevik ihtilali çıktıktan sonra Kırım'daki bütün Rumlar Samsun tarafına getiriliyor. Ve böylece oraya bir Pontus devleti kurmak istiyor. Bu Amerikan Koleji'ne jandarmaya asker girdi. Bütün vesikaları, belgeleri aldılar. Onlar meclis arşivinde 160 dosya halinde bekliyor. Ben onları inceledim, hepsini gördüm. Kitabıma da yazdım zaten. Dolayısıyla İstiklal Mahkemelerinin kurulması 7 taneyle sınırlandırıldı. Merkez Ankara İstiklal Mahkemesi, onun arkasında Kastamonu, Yozgat, Isparta veya İstiklal Mahkemesi kuruldu ve bu mahkemeler gerçekten asker kaçaklarını kazanmak konusunda önce korkutarak yargılıyor ama sonra onlara bir moral vererek cepheye gitmelerini, vatan için savaşmalarını, dini İslam için de savaşılmasını gerektiğini, çünkü biz Müslüman ülkeyiz.
Aferin.
Dincilik değil ama bu. Bir savaşa benim de gönlümde Allah'ın şeyiyle demek istiyor. Dolayısıyla İstiklal Mahkemeleri birinci dönemde kaçak sayısını oldukça azalttı. Ve bu sayede Birinci İnönü Savaşı'nı kazandık. Bu savaş kazanılınca bu sefer dediler ki tamam, İstiklal Mahkemelerini lağvedelim. Atatürk de fazla direnmedi. Ankara İstiklal Mahkemesi yerinde kalmak üzere öteki İstiklal Mahkemeleri lağvedildiler. Fakat daha sonra bu Birinci İnönü Savaşı bize şu şeyi getirdi. Bir, İngiltere mecbur oldu Londra Konferansı'na Büyük Millet Meclisi temsilcilerini kabul etmek zorunda kaldı. İtalya'nın, Fransa'nın da baskısıyla. İki, Moskova Antlaşması imzalandı. Yani Rusya baktı ki Türkiye bu işi götürebilir, o zaman Türkiye'ye destek vermem gerekir dedi. Onu da Lenin'e Stalin ikna ederek yaptı. Şimdi bu dönemde Yunan ordusu İkinci İnönü Savaşı'nı da kaybetti. Ve Lloyd George, Venizelos Yunan yönetimini çok ağır şekilde eleştirdi ve Yunanistan genel seferberlik yaparak Anadolu'ya Trakya'daki askerlerini de aktararak 200 bin kişilik bir ordu, biraz daha fazla belki, hazırladı ve bu ordu genel bir taarruza kalktı. Bu genel taarruzlarında onların bizim asker sayımız, silah sayımız yeterli değildi, cephanemiz yeterli değildi. Bunun üzerine Atatürk geri çekilme taktiğini kullandı. Ve meşhur cümlesi vardır. Meşhur cümlesi
Hattı müdafaa yoktur.
sathı vatan yoktur.
Hattı müdafaa yoktur.
Hattı müdafaa vardır. Bütün vatan şeydir, hattı müdafadır diyerek askeri çeke çeke kuzeye doğru sırtını aldı. Ankara yolu açıldı. Halide Edip Adıvar diyor ki Atatürk'e, paşam diyor Ankara yolunu açtın diyor. Yunan ordusu Ankara'ya gidecek diyor. Gitse diyor, ah bir gitse diyor. Onlar gitmeyecek, gidemezler diyor. Giderlerse işlerini bitiririz diyor.
Ve dediğim gibi Yunan ordusu çok hızla ilerledi. Ve Türk ordusu da çok taktikli bir şekilde arkasını güvenliğe alarak çekildi. Ve sonra 22 gün 22 gece süren bu savaşta Yunanlılar da gerçekten büyük bir şey verdi ama çok büyük zayiat verdiler. Bu zayiattan sonra kendilerini toparlayamadılar. Adeta kaçarcasına çekilmek zorunda kaldılar. Ve ondan sonra araya bir şey girdi, süre. Şimdi bu sürede Türkiye Sakarya Savaşı'nı kazanmış olan bir ülke olarak, çünkü bu birinci İnönü, ikinci İnönü ve Sakarya savunma zaferidir. Şimdi bu davayı çözmek için taarruz zaferini kazanmamız lazım. Dolayısıyla İstiklal Mahkemelerini Atatürk bundan sonra yeniden, şimdi Sakarya Savaşı başlamadan evvel 5 Ağustos günü İttihat Terakki yanlıları, Hilafet yanlıları Atatürk'ü hırpalamak için neden cepheye gitmiyorsun, sen askersin, ordunun başına geç, ordunun başına geçerse nasıl da yenilecek, yenilince de bunu deviririz, Enver'i getiririz şeyi var kafalarında. Atatürk de peki dedi, giderim ama bir şartla, Başkomutanlık Kanunu'nu kabul edin dedi. Başkomutanlık Kanunu'nda meclisin kanun yapma yetkisini aldı. Dolayısıyla hemen Tekalifi Milliye Kanunu'nu çıkardı. Halktan şey topladı. Silah, cephane, ne varsa. Ve bu sayede bir şey oldu. O arada Rusya'dan da malzemeler gelmeye başlamıştı. Dolayısıyla Yunanistan'ı Sakarya'da yenmeyi kazandı başkomutan olarak ve 19 Eylül'de de İsmet Paşa'nın ve Fevzi Çakmak'ın teklifleriyle de mecliste Mareşal rütbesini ve Gazi payesini aldı. Bu biliyorsunuz 19 Mayıs Eylül Türkiye'de Gaziler Günü'dür. Bu zafer bize neyi getirdi? İtilaf bloku parçalandı. İtalya zaten 5 Temmuz 1921'de kendi çekilmişti. Anadolu'yu terk etmişti. Fransa Haziran ayında bakanı gelmişti, temsilcisi, görüşüyordu Atatürk'le. Fakat başlayınca, Yunan taarruzu başlayınca beklemeye aldı. Sakarya Zaferi'ni kazanınca Ankara Antlaşması imzalandı. İkinci bir düşmanı dost edindik. Silahların bir kısmını da bırakmak durumunda oldular ve aşağıya çekildiler. Dolayısıyla artık Türk ordusunu kurulmakta olan Türk ordusunun arkasında bir Ermeni sorunu, bir Pontus sorunu yok. Çünkü Kazım Karabekir Paşa Ermeni davasını çözdü. Ermenilere her istediğimiz sınır çizgileri hepsini kabul ettirdi. Dolayısıyla arkamız güvende olduğu için Sovyetler Birliği de bize yakın temas ve silah, cephane, malzeme göndermeye devam etmesiyle ve de altta altın para da gönderdi, giyecek gönderdi. Bunların birikimliğini Atatürk bir şeyle toplamak için askeri Sakarya Zaferi'nden sonra asker sayısı, kaçak sayısı 44 binden 3500'e düştü. Asker kabullendi. Yani Mehmetçik, Atatürk öyle diyor. Resmi geçit var. Askerine bakıyor. Hepsi böyle mutlu. Diyor ki yanındakilere, Mehmetçik Savaşı kabul etti. Evet, Mehmetçik Savaşı kabul etti. O insanlar, o gençler, o deli insanlar, o bir Dünya Savaşı'ndan bu savaşa bile, sakat bile olsa gelenler, kadınların silah taşımaları, bu millet Atatürk'ün liderliğinde birleşti. Bu birleşme Atatürk kendisi İstiklal Mahkemelerinde, Ankara İstiklal Mahkemesi yanında 3 İstiklal Mahkemesi daha kurdu. Diyarbakır'a gönderdiği vardı. Orada El Cezire cephesi var. Ama o Fransızlar çekildiği için o da o kaldı, onu göndermedi. Şimdi Anadolu'da kurdu, Amasya Şehit'te. Buralarda kurdu. Ama Büyük Taarruz başladığı zaman İstiklal Mahkemeleri artık şeyde kalmadı. Yani vardılar ama artık gerek kalmadı İstiklal Mahkemelerine. İstiklal Mahkemeleri bu dönemde Sakarya Büyük Taarruz'dan sonra sonuçlandı. Yani Cumhuriyet, İstiklal Savaşı dönemi İstiklal Mahkemeleri görevini tamamladı. Ancak burada bir şey daha var. Büyük Taarruz bittikten sonra mecliste bir teklif ortaya koyuyorlar. Diyorlar ki Batı Anadolu'ya 3 İstiklal Mahkemesi gönderelim. Hainleri, düşmanla işbirliği yapan hainleri yargılasınlar. Mecliste bakan diyor ki ordumuz bu işi halletti diyor. O yüzden İstiklal Mahkemesi'ne ihtiyaç kalmamış diyor. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri ihanetleri yapanları da cezalandırmayı bildi. Yunanlıları da cezalandırıldı. 111 bin küsür Yunan askeri öldü. Yaptıkları katliamların, yaptıkları ahlaksızlıkların bedeli ödetildi onlara. Evet, biz İstiklal Savaşı'nın İstiklal Mahkemelerinin de büyük desteğiyle, tamamen değil tabii ama her şeyin bir hakkı var orada. Komutanlarımızın, vatandaşı Mehmetçik, şehitlerimiz, o şehitler olmasaydı bu vatan olmazdı zaten.